Arkadaşlar Zehra ile Zeynep'in patenle yokuş aşağı nasıl kaydığına bakar mısınız? <laughs> Düştün mü?
Ya.
Bakayım nasıl kayacaksın. İnşallah düşmezsin. Ne yapıyorsun? Şimdi şuradan yokuş aşağı nasıl kayacak? Aa, öyle kayılır mı Zehra? Ne? <laughs> Zehra. Ya Zehra. Değişik değişik kayıyorsun. Düzgünce kaysana.
Anne böyle ayakta kayamıyorum.
Denedin mi hiç? Denedin mi?
Denedim de düştüm.
Öyle mi?
Ben şah diye üstüme düştüm.
Ne yaptın gene oturdun kaldın oraya? Kalk.
Arkadaşlar. Bakın şimdi. Nasıl?
Kalk bakalım hadi yokuş aşağı nasıl kayacaksın bir göreyim.
Bak buradan nasıl?
Yukarı doğru gel, yukarı doğru. Ha, düşeceksin. <laughs> Gel yukarı. Ya şunun izlediğine bak ya. Ya ama
Bir daha yap.
iyi de böyle kaymak daha zor değil mi? Ayakta kaysana.
Böyle daha iyi.
<laughs> Bak Zeynep ayakta kayıyor.
Azıcık yarısından kay.
Tamam Zeynep gel yukarı çık annem. Nereye gittin? <laughs> Ya. Çık, hayır oraya değil ya, yukarı çık. Gel şöyle şuradan Zeynep şuraya çık. Bak yokuş ne güzel çıkıyorsunuz, inerken nasıl ineceksin? <laughs> Dikkat et Zeynep. Vuu, aferin sana, dikkat et. Dikkat et. <laughs> Kızım niye düz gidiyorsun? <laughs> Ya niye düz gidiyorsun? Şöyle dönsene.
Anne. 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 Ben düşmedim.
Evet Zeynep düşmedi. Sen niye buradan? Kızım buradan böyle yan gitmen lazım. Niye dümdüz gidiyorsun? <laughs>
Anne orada yarışmayı
Hadi. Hadi bir de şuradan çekeyim.
İlk önce de yarış
Hadi. Vuu, Zeynep Zehra geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Aferin sana, bak oldu bu sefer. Oldu bak.
kayacağım.
<laughs> Gel. Gel. Aa, Zeynep. Zeynep aferin sana. Çok güzel kaydın.
Ben
Bravo. Sen de çok güzel kaydın da sonunda gene düşüyordun. <laughs> Hadi bir tane de oturarak kay. Ben de paten alacağım. Zehra, Zeynep ki Zehra geliyor geliyor. Kaçın Zehra geliyor geliyor geliyor. Güm Zehra. <laughs> Zeynep sen de oturarak kaysana bir tane.
Zeynep daha eğlenceli.
Yukarı çık çık çık. Ha yukarı çık. Ya. <laughs> Tamam mı? Yeter mi?
Zeynep
<laughs> Biri oturarak kayamıyor, biri ayakta kayamıyor. Bak. <laughs> Kaçın Zehra geliyor geliyor. <laughs> Ya ne yaptın? <laughs> Zehra gitti arkadaşlar, kaza bela oldu. Zehra gitti. Zehra çekil. Aa bravo Zeynep, Zeynep, Zeynep.
<laughs>
<laughs> Ya.
Arkadaşlar bir de şöyleydi. <laughs> Tam öyleydi. <laughs> Şöyleydi. <laughs>
Hadi gel yemeğimizi yiyelim gidelim. Yemeğimizi yiyelim. Hadi bir kere daha kayın, yemeğimizi yiyelim.
İki hakkımız. İki hakkımız.
Zeynep geliyor. Açılın geliyor Zeynep. Ze- Zeynep ne oluyor biliyor musun?
Bir daha böyle kayalım.
Vuuu oluyor. <laughs>
Arkadaşlar. Üç hakkımda olsun lütfen.
Ama yemeğimiz soğuyor. Yemeğimizi yiyelim gene. Hadi.
Ben arkadaşlar. Bir tane daha.
Hadi bakalım. Zeynep hadi.
Anne çekil.
Çekilmiyorum.
İki.
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bir tane daha tamam. Anne bir tane daha. Bir tane daha.
Bunlarınki bitmez.
Bir tane daha.
Hoşçakalın arkadaşlar. Gelemedin. <laughs>
Anne bir tur daha. Tek tek oynuyoruz arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün nereye geldik? Pikniğe geldik. Pikniğe geldik. Zehra babasına seksek çizdirdi. Biz başka oyunlar oynayacaktık ama Zehra babasına seksek çizdirdi.
Baba bu arada arkadaşlar arkadaşlar bu arada arkadaşlarım bizi takip edecekmiş.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da izleyin ve beğenin.
Arkadaşlar arkadaşlarım da videoda olmasını istiyorsanız like atın.
Evet, like atın. Arkadaşlarımızla da oynayalım. Hadi oyna bakalım.
Hadi bak. Dur bir tane taş bulalım.
Bul hadi.
Taş.
Hadi koş bul.
Taş var. Bana bak. Baba. Bak şimdi. Anne. Anne.
Aa, Mustafa seni arıyorum. <laughs> Ya Mustafa.
Şimdi olmalı. Hadi.
O nasıl yürümek?
Çekilsene be. Üç, iki, bir. İkiye, gel ikiye geldi.
Atamadın.
O yüzden.
Ama önce birden başlayacaksın.
Bana ne? Oraya.
Atamadın. Sıra bende.
Ha.
Atamadın, ver. Birden başlayacaksın önce, ver. Bak şimdi buradan. Attım, tam çizgiye geldi ama çizgiye geldi, sayılır.
Çizgiye. Buraya geldi. O yüzden sayılmıyor.
Evet ama sayılır.
Sayılmıyor canım.
Aa, atamadı. <laughs>
<laughs>
Aa, attım. Başlıyorum.
Bir. Hayır.
<laughs>
Ah be.
Gördün mü?
Ver.
Hadi.
Ben de birden başlıyorum değil mi?
Birden başlıyorsun, evet. <laughs>
Ya bir de olsun. Bir olsun.
Hadi, hadi bir daha at. Evet. <laughs> At, oyna hadi.
Ama taşı koysun.
Bir şey olmaz ya, gel.
Şurada bir tane daha taş var.
Bir tane daha taş bul. Evet, Mustafa çiziyor oraları. Aa, yoruldum. Bir tane seksek atladım, yoruldum.
Burada dursun.
Zeynep gel seksek oyna. Mustafa da oynamaya çalışıyor. Hayır, bunu alma. Hayır.
Çekil çekil.
<laughs>
Çekil lan.
Ne?
Sen lan mısın?
Yavaş.
Bak bak yalnız ben oyun durmuştu o zaman da ben taş alıyordum. O yüzden ben devam edeyim.
Tamam, hadi devam et.
Aldım.
Aldın, atla. Hadi ikide. İki atıyorsun şimdi.
Sen.
Sen at hadi.
Durdu.
Aa, atabildim, bravo, tek seferde. Zeynep.
Taşı al.
Bak geldi gene. Gene geldi gene. <laughs> Ya seni yerim Mustafa.
Kazandım.
<laughs>
Al. Al. İki.
Evet, ikideyim. Aa, atamadım. <laughs> Dur Zeynep. Gel seksek oynayalım, gel.
Durdu.
Gel seksek oynayalım. Hayır. Hile yapma. Mızıkçı. Mustafa hayır. Yuh. Yuh. Ver. Ver.
Arkadaşlar baloncuğa bakın.
Ben ikideyim. Attım. Ya versene taşımı. Ver ya. Hayır ya, mızıkçı.
Siz yaptınız bunu.
Gel. Evet gel. Sıra Zeynep'te.
Ben, ben üçteyim. Hayır.
Yapamadın. Sıra Zeynep'te. Zeynep gel, buradan başlıyorsun. Gel. Taşı önce bire atıyorsun. Al.
Hep baştan başlayalım yani daha iyi.
Zeynep'e verir misin? Zeynep bire atıyorsun önce. Aferin, atla.
Oo.
Atla, aferin. Hadi. Taşı bırak, taşı bırak. Taşı bırak. Devam et. Evet, devam et. Yürü.
Şuraya koyayım.
Orada duracak. Hadi sen böyle sekeceksin böyle. Hadi. Ah! Ya Mustafa da sekmeye çalıştı.
Mustafa da kazandı. Mustafa
Evet, şimdi geri dön. Geri dön.
taşı verir misin?
Hayır, buradan geri dönüyorsun, taşı buradan alacaksın. Ne? Aferin sana. Evet, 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 evet. <laughs> Sıra Zehra'da. Hadi Zehra.
En son.
İkidesin.
Olsun bu.
İkidesin.
İşte yok işte.
Üçte misin? Hadi at. Aa, atamadın.
Oldu.
<laughs>
<laughs>
At hadi bir daha. Bir daha at hadi. Gene atamadın.
E, atamayan bir daha yapıyor, tamam mı?
Tamam hadi at. Hadi bakalım devam et mızıkçı seni. <laughs> Al hadi. Eğil al.
Al.
Ne yapıyorsun?
Al.
Sıra Zeynep'te. Zeynep ikidesin gel. Mustafa'ya bak bakayım.
Sen de.
Ben oynayamıyorum ya. Oyuna video çekemiyorum. Devam et Zeynep. Devam et.
Bu iki mi?
O üç.
Buraya atacağım.
Mustafa gel. Aa evet.
Benim çok şanslı. Değil mi anne?
Mustafa'yı getirsene buraya.
Şurada.
Aferin sana, bravo. Taşı bırakır mısın Zehra?
Ben de attım. Ben de iki.
<laughs> Zehra.
Anne düz durdu. Düz durdu.
Bir tane ıslak mendil al bana götür. Koş. Bravo.
Bir tane daha yapalım bu yanına.
Hadi dörde at şimdi taşı. Bakalım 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 Mustafa'ya bakalım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
<laughs>
Ben bir tane <laughs> bunu alayım, şunu alayım, bunu alayım. Hepsini alayım gideyim. <laughs>
Buraları hep çekecek. Buraları süpüreceğiz gitmeden.
Tabii tabii.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Gel buraya.
Ya.
Şimdi şurada oyun oynayacağız, tamam mı?
Limon mu?
Limon da oynayalım.
İlk önce limon olsun.
Ama şimdi ne diyoruz kanalımıza?
Abone olmayı, zilini
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de beğeninizi alalım.
arkadaşlar şuradan bir tane geçip olsun mu patenle? Geçelim de ondan sonra hadi.
Tamam. Tamam hadi. Sür bakalım.
Bak. Sen de gel, tamam mı?
Tamam.
Çünkü hem beni çekersin.
Bak ya, her şeye hevesli, Mustafa da istiyor.
Oh.
Hadi.
Hadi gidelim.
Gel.
Gel. Anne.
Anne. Tamam.
Anne beni, anne beni bekle.
Hadi giy de gel.
Anne beni bekle. Anne beni girdi.
Aşkım. Hadi bakalım, kapatıyoruz videomuzu.
Kanalımıza abone olmayı, zilini bas ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Ya.